Murat Dağı için mücadele edecek milletvekili. Murat Dağı için mücadele edecek olan milletvekili bu kez çok sert konuştu. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Zehir zemberek açıklama yaptı. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Teşekkür ederiz. Gelecek nesillerin ahı üzerinize olacak. Kütahya'nın Gediz ilçesi sınırları içerisinde bulunan iki bin üç yüz on iki metrekare yükseklikteki Murat Dağı'nda yapılması planlanan altın madenine karşı olduğunu yaptığı konuşmalarda ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ifade eden M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş bu kez çok sert konuştu. Altın madeni için yeniden çalışmalar yapıldığının duyumlarının olduğunu ifade eden M H P Milletvekili Ahmet Erbaş, ha ormanı yakmışsın, ha bu altın madeni yapmışsın. Murat Dağı'nın üçte biri yok olacak. Neden anlamıyorsunuz? Ben bir kişi dahi kalsam bunun için mücadelemi sürdüreceğim dedi. Gelecek nesillerin ahı üzerinize olacak. Murat Dağı'nda olumlu ÇED raporu verenlerin araştırılması gerektiğini ifade eden M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, bir yer düşünün, bin dört yüz elli metre yükseklikte hem sıcak termal su ile hamam keyfi yapıyorsunuz hem de dört tarafı ağaçlarla kaplı alanda kayak yapıyorsunuz. Dünyaca güzellikleri üzerinde bulunduran bu eşsiz yerin üçte birini şimdi altın aramak adına mahvedeceksiniz. Bu alanda olumlu ÇED raporu verenlerin muhakkak araştırılması lazımdır. Acilen mahkemeye verilmelidirler. Bu alanda bir ağaç dahi kesilse gelecek nesillerin ahı buna sebep olanların üzerine olacaktır dedi. Ha ormanı yaktın, ha ağaçları kestin. Bazıları yaşanacak felaketlerin farkında değiller. Toplam yüz hektar alanda ağaç kesimi yapılacak. İlk etapta ise kesim yapmak istedikleri alan altı yüz yetmiş dönüm. Bu da Murat Dağı'nın üçte birinin yok olması demektir. Biz ilk günkü gibi buna karşıyız. Bu alanda başka maden çıkartan şirketler de var ama onların çalıştıkları alan kısıtlı. Böyle dev alanda ağaç kesimi yapmıyor. Bölgede bulunan bütün belediyeler olumsuz rapor vermesine rağmen bazıları buraya olumlu ÇED raporu verdiler. Hayatlarında hiç altmış yedi ağaç dikmemiş insanlar hangi vicdanla altı yüz yetmiş dönüm ormanın yok olmasına müsaade eder? Ha altı yüz yetmiş dönüm ormanı yakmışsınız, ha kesmişsiniz. İkisi de aynı şey değil midir? Bu dünya bizim değil, bizler misafiriz. Gelecek nesillere, çocuklarımıza bu eşsiz doğayı aynen bırakmak zorundayız. Böylece bir felakete sebep olursak gelecek nesillerin ahı üzerimize olacaktır dedi.